Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Buffer Overflow 4'ü çözeceğiz. İlk olarak Immunity Debugger'ımızı çalıştıralım. Yönetici olarak çalıştırıyorum. Ve buradan File, Open diyerek şu şekilde oscp.exe'yi seçmemiz gerekiyor. Evet, oscp.exe'yi çalıştırdık. Buradan da running konumuna alalım. Evet, şimdi Kali makinemizin içerisine gelelim. Arkadaşlar, son olarak OSCP.exe içerisinde Overflow 4'ü çözeceğiz. Çünkü kursu gereksiz yere uzatmak istemiyorum. Yaklaşık 10 tane overflow uygulaması var. Geri kalan 6 tanesini sizin çözmenizi istiyorum. Şimdi devam edelim. İlk olarak Netcat ile şu şekilde bir IP adresimize bakalım. Şuradan cmd ipconfig diyelim. Gördüğünüz gibi 1.51 IP adresine sahibiz. Şöyle gelelim. Netcat 192 168 1.51 yazıyorum. Sonra 1337. porta bir bağlantı isteğinde bulunuyorum. Gördüğünüz gibi OSCP Vulnerable Server açıldı. Help diyorum. Burada 10 tane overflow uygulaması var. Biz ilk 3'ünü çözdük. Bu dersimizde de 4.'yü çözeceğiz. Geri kalan uygulamaları da sizin çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Eğitim içerisinde takıldığınız bir yer olursa, bu 6 tane uygulamayı çözerken takıldığınız yerler olursa bana soru olarak sorabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Şöyle exit diyelim ve çıkalım. Şöyle CTRL-C ile çıkış yaptım. Şimdi ilk olarak fuzzing.py'yi düzenlememiz gerekiyor. Programın kaçta crash olduğunu tespit etmemiz gerekiyor. Nano fuzzing.py diyorum. Burada IP adresimizi düzenleyelim. 192.168.1.51 diyelim. Portumuz da 1337. portumuzdu. Sonra burada prefiximiz overflow 4 olacak arkadaşlar. Bir tane de boşluk bıraktık. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Şimdi fuzzing.py'yi çalıştırabiliriz. Hedefimiz zaten çalışır durumda. Fuzzing.py'yi başlattım. Evet, programımız 2100'de crash oldu arkadaşlar. Şimdi bir pattern create edelim. Locate pattern create diyerek programın konumunu bulmaya çalışacağım. Evet, bunu kullanıyorum. Şurayı kopyaladım. CTRL Shift V ile yapıştırdım. L ile 2100'lük bir boyutta crash olduğunu söylemiştik. 2500'lük bir pattern oluşturabiliriz. Enter'ladım ve pattern'ı oluşturdum. Şimdi bu pattern burada dursun arkadaşlar. Nano offset.py'nin içerisine gelelim. Şurada IP adresimizi hemen düzenleyelim. IP adresimiz 51'di. 1337. port. Prefiximiz de overflow 4'tü. Şimdi şuradaki 1274'ü silelim. Önceki derslerimizden kaldı. Prefix'in yanına oluşturduğumuz pattern'ı ekleyeceğiz. Şuradaki pattern'ı sağ klik ile copy selection diyorum. Ve buraya gelip paste clipboard diyorum. Evet, kopyaladık arkadaşlar.
Şunu şöyle yapalım. Evet. Şu an programımız hazır. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Hedefimize gelelim. Gördüğünüz gibi pause konumunda. Şuradan geri alabiliriz. Evet, tekrar running konumuna alıyorum. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. Kali makinemizin içerisine gelelim ve offset.py'yi çalıştıralım. Hedefimiz gördüğünüz gibi pause konumuna geldi. Şimdi burada EIP değerine gelen, karşılık gelen byte'ı bulacağız. Bunu da şu programdan bulacağız arkadaşlar. Locate Pattern Offset dediğimiz bir programımız vardı. Onu kullanacağız. Evet. Şurayı kopyalayalım. CTRL Shift V diyelim. Q parametresi ile şuradaki EIP değerini kopyalayıp buraya yapıştıralım arkadaşlar. Burada bize kaç byte'a denk geldiğini söyleyecek. Evet, dediği gibi offset'imiz 2026'ymış arkadaşlar. Şimdi nano offset.py deyip offset.py'mizi düzenleyelim. Şurayı ctrl k ile siliyorum. Şimdi string eşittir prefix artı A karakterleri göndereceğiz. Kaç tane A karakteri göndereceğiz? 2026 adet A karakteri göndereceğiz. Şimdi programımız burada tamamlandı. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Hedefimize gelelim ve tekrar bunu running konumuna alalım. Buffer'ımızın boyutunu 2026 olarak bulduk. Şimdi düzenleyeceğimiz dosyamız ise badchars.py arkadaşlar. Evet, burada ilk olarak IP adresimizi tekrar düzenleyelim. 51 IP adresi var. 1337. Port. Prefiximiz ise overflow 4 arkadaşlar. Bizim stack'imizin boyutu 1274 değil, 2026 idi. Burayı da ekledik. 4 byte'lık bir EIP değeri göndereceğiz. Ardından da badchar'larımızı yükleyeceğiz. Sonra bozulmuş badchar'ları, kullanılmayan badchar'ları tespit edeceğiz ve exploit.py'mizin içerisinde oluşturacağımız shellcode'da bu badchar'ları kullanmayacağız. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Şimdi badchars.py'yi çalıştırabiliriz. Badchars.py çalıştı. Hedefe gelelim. Gördüğünüz gibi crash olmuş durumda. Buradan ESP değerine gelip following dump diyelim. Gördüğünüz gibi A karakterleri gelmiş. Ardından da 4 boyutunda 4 byte'lık bir B karakteri gelmiş. Sonrasında da gönderdiğimiz Badchar'lar gelmiş. Burada bozulmuş badchar'ları tespit etmeye çalışacağız. Dediğimiz gibi Windows'ta 00 karakteri zaten badchar olarak algılanıyordu. Şimdi teker teker inceleyelim. Hangilerinde bozulma var onları tespit edelim. Hemen sizlere hangilerinin badchar olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada A6, A7, A8 derken burada A9 olması gerekirken 0A değeri gelmiş. Kendinden sonraki karakteri de bozmuş arkadaşlar. İlk badchar'ımız bu. Ardından CC'den sonra CD gelmesi gerekirken yine burada da bir bozulma söz konusu ve kendinden sonra gelen karakteri de bozmuş. Ve son olarak son bad karakterimiz ise burada gördüğünüz D2, D3'ten sonra gelen D4 olması gerekirken burada da bir bozulma söz konusu. O yüzden badchar'larımız A9, CD ve D4 arkadaşlar. Ayrıca içerisinde 00 badchar'ı da var. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi gelin exploit.py'mizi düzenleyelim. Nano exploit.py diyelim. Burada IP adresimiz 51 arkadaşlar. Sonra aşağı kısımda buradaki buffer size'ımızı 2026 olarak düzenleyelim. Burada EIP değerimizi bilmiyoruz şimdilik. Overflow 3 değil, overflow 4 diyeceğiz. Şuraya gelelim ve badchar'larımızı yazalım. Şöyle bir yorum satırı yazıyorum. Badchars burada ters slash'la x00, xa9, xcd ve xd4 diyorum arkadaşlar. Bad karakterlerimiz bunlar. Şimdi EIP değeri bulacağız. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Gelip burada bu karakterleri içermeyen bir jump ESP değeri bulacağız ve bunu EIP değeri olarak kullanacağız. İlk olarak ünlem, şu şekilde ünlem mona diyoruz. Sonrasında jump -r esp -cbp diyoruz arkadaşlar. Sonrasında cpb diyoruz arkadaşlar. Sonrasında iki tırnak içerisinde bad karakterlerimizi yazacağız. Buradan gelip hemen nanoexploit.py içerisindeki şu bad karakterlerimizi kopyalayalım. Bunları kopyaladım. Windows makinemizin içerisinde iki tırnak arasına bunları CTRL V ile yapıştırıyorum ve enter'lıyorum. Şu an çalıştı fakat görünmüyor. Şuradan view kısmından log diyelim. Burada gördüğünüz gibi sonuçlar kısmında jump ESP değerleri görüntülendi. Burada gördüğünüz gibi ASLR değerleri false, rebase değerleri false, safe safe dediği değerler false. Hepsi false. Bunlardan birini kullanabiliriz. Şunlara sağ tıklayıp copy to clipboard address diyelim ve bir adresi kopyalayalım. Sonra Kali makinemizin içerisine gelelim. Şuradan yine yorum satırı şeklinde EIP değerini buraya yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi biz bu EIP değerini buraya tersten yazacağız. AF11 50 62 arkadaşlar. Şuraya hemen yazalım.
AF 11 50 62 arkadaşlar. 16 tane de NOP değeri bırakıyoruz. No operation değeri ve şu an için programımız hazır. Tek yapmamız gereken bir shellcode hazırlamak. Bu shellcode'u da hemen hazırlayalım. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Gelelim yeni bir terminal ekranına. Bu ekranda MSF Venom ile hemen shell kodumuzu hazırlayalım. -p Windows shell alt reverse TCP diyelim. Sonra lhost kısmına kendi IP adresimizi yazmamız gerekiyor. Yeni bir terminal ekranı açıyorum. Buraya ifconfig diyerek IP adresimi öğreniyorum. Evet, 192.168.1.50 IP adresim varmış. Bu IP adresleri değişebiliyor arkadaşlar. Kontrol etmenizi tavsiye ederim sürekli. Evet, lhost değerimizi de girdik. Buraya lport değeri girebiliriz. Bu port istediğimiz bir port olabilir. Yine kurs içerisinde olduğu gibi 4444 portunu kullanacağım. Sonrasında exit func diyerek bağlantımızın stabil olmasını sağlayacağım. Exit func eşittir thread diyorum. Tire B ile badchar'larımızı belirtmemiz gerekiyor. Şuradan nano exploit py içerisinde şu badchar'ları kopyalıyorum arkadaşlar. Ve gelip buraya tırnak işaretleri arasında ctrl shift V ile yapıştırıyorum. Ve tire f ile formatımızı belirtmemiz gerekiyor. Buraya Python formatında bir shellcode istediğimizi söylüyoruz ve enter'lıyoruz. Evet, shellcode'umuz hazırlandı arkadaşlar. Şimdi exploit py içerisinde önceki derslerden kalma shellcode'umuzu silelim. Burayı siliyoruz arkadaşlar. Sonrasında buraya oluşturduğumuz shellcode'u kopyalayıp yapıştıralım. Şu şekilde geliyorum. Sağ klik ile copy selection diyorum ve gelip buraya paste clipboard diyorum. Şuradaki B karakterlerini hemen temizleyeceğim arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, temizledim şu an. B karakterlerinin hepsini sildim. Şu an programımız hazır gibi. CTRL O, Enter ve CTRL X diyorum. Buradan hedef makinemize gelelim. Şu an pause konumunda. Bunu tekrar kapatalım. Hemen yönetici olarak tekrardan çalıştıralım. Şuradan File, Open diyelim. OSCP exe'yi seçelim. Aç diyelim. Ve şuradan running konumuna alalım. Şurayı da düzeltelim. Evet, şu an çalışır durumda. Kali makinemizin içerisine gelelim. .exploit.py'yi çalıştıracağız. Fakat öncelikle dinleme yapmamız lazım. Bunu Metasploit'te multi-handler'la da yapabiliriz. Netcat -lwp deyip 4444 portuna dinleyebiliriz. Artık siz hangisini tercih ederseniz, ben kolay olması için hemen Netcat'le dinlemeyi başlatıyorum.
Sonra exploit.py'yi çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hedef sisteme sızdık. Şu an root olmamız lazım. Şöyle bir whoami diyelim. Whoami root olarak sistemdeyiz. Çünkü sadece root kullanıcısı vardı. Dir dediğimiz zaman directory'leri listeleyebiliyoruz. Cd dediğimiz zaman önceki dizine gelelim. Tekrar listeleyelim. Şu an desktop'ın içerisindeyiz. Yani masa üstündeyiz. Şu an hedefin içerisine sızmış durumdayız arkadaşlar. Dersi burada sonlandıralım. Dediğim gibi diğer overflow örneklerini bu kurs içerisinde anlatmayacağım. Çünkü gereksiz yere kursu uzatmış olacağım. Onları örnek olarak sizin çözmenizi rica edeceğim. Ve bazı ödevler de vereceğim arkadaşlar. Bazı zafiyetli uygulamalar daha var. Onları da çözmenizi rica edeceğim. Bir sonraki derste farklı bir uygulama çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.